Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Hikmet'in ipi kesildi. ACUN ILICALI valizini eline verdi, diskalifiye edildin, dedi. Sosyal medya ayağa kalktı. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da şampiyon olmaya gelen Hikmet Tuğsuz'un ipi resmen kesildi ve evine gönderildi. ACUN Ilıcalı'nın eline valizini vererek, diskalifiye edildin, dediği gündeme gelince sosyal medya resmen ayağa kalktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Evrim, Hikmet, Yasin ve Gökhan arasından elenmez denilen Yasin elenmişti. Milyonları şok eden bu durum sonrasında Hikmet'in aldığı tavır tartışmalara neden olmuştu. Şimdi ise ortalığı yıkacak bir iddia gündeme geldi. Survivor yarışmasının son bölümünde ACUN ILICALI, Yasin Obuz'un elendiğini açıklayınca Hikmet gülmeye başlamıştı. İşaret parmağını yukarı kaldırıp, ilahi adalet açıklamasında bulunan Hikmet şok etkisi yaratmıştı. Barış Murat Yağcı ise o anlara tepkisini göstererek, kaldığına sevindin değil mi Hikmet? Cevaplasana. Seninle sakatlığım geçince görüşeceğiz açıklamasında bulunmuştu. ACUN Ilıcalı'nın bu anlarda yaşananlara tepkisi merak konusu olmuştu ki, ortaya çıkan gerçek şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. İddialara göre konseyi erken bitirmek zorunda kalan ACUN ILICALI, Yasin Obuz'un vedasından hemen sonra Hikmet Tuğsuz'u karşısına aldı. Neden böyle davrandığını sormadan bir daha böyle bir şey yapması durumunda diskalifiye edileceğini açıkladı. Hikmet Tuğsuz yine iddialara göre bu duruma karşı çıkınca, diskalifiye ediyoruz bu arkadaşı. Evine dönebilirsin açıklamasında bulundu. Uzun bir tartışma yaşayan ACUN ILICALI ve Hikmet Tuğsuz ağızların açık kalmasına neden oldu. Sosyal medyayı ayağa kaldıran bu durum sonrasında gözler Acun Medya'dan gelecek olan açıklamaya çevrildi. Arkasında Gökhan'ı bıraktığı için çok üzüldüğünü dile getiren Yasin Obuz'un belli başlı kişilere sarılmak istemesi ve diğer arkadaşlarının yüzüne bile bakmaması şok etkisi yarattı. Sizler Yasin Obuz'un elendiğini duyunca gülümseyen Hikmet Tuğsuz'un bu hamlesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.